Elimde kalem, masamın başında bembeyaz kağıtlar. Haydi yaz dedi. Düşünürken başım avuçlarımda, sevdiğine bir dilekçe sun dedi. Nereden başlamalı, ne yazmalı? İsteklerim hedefini vurmalı. Kelimeler yasemence kokmalı. Dur bir kere, senin için zor dedi. Seviyorum, neyin nesi şikayet? Kendi özel, farikayı alamet. Aşkın bedeli ödenmeli bir diyet. Onsuz geçen günlerini yor dedi. Kağıt baktı, kalem baktı bir süre. Yüreğim daraldı, yığıldım yere. Sevdiğime dedim. Kaldım öylece, altına da imzanı koy dedi. Geçen program Orhan Sakin konuğumuzdu. E, tabii program o kadar güzeldi ki e, yetmedi süre. Yine bu programda, e, Seyir Defteri programında devam ediyoruz. Erhan Özgür ve ben, Orhan Sakin'le sohbetimiz devam edecek.
Kaldığı yerden devam etsin çünkü çünkü tam tadında bırakmıştık.
Kaldığı yerden devam ediyor. Evet, evet.
Eyvallah.
Yani nerede?
Şimdi e, nerede kalmıştık hocam? Mısır.
Tam Mısır'da kalmıştık. Mısır'ın e, hierogliflerini, onların o yazıyı keşfettikten sonra günümüze kadar gelmesi çok ilginç. Ve burada da en büyük rol bence arşivlere ve arşivlemeye düşüyor. E, şimdi Orhan Hocam da bu konuda da biraz uzman olduğu için ben arşivleme nasıl yapılıyor ve bu arşivlemler nasıl korunuyor? Ben bunu çok merak ediyorum.
Ha, tabii benim alanım Osmanlı Arşivi. Mısır değil, onu öncelikle belirteyim. Çünkü bu antik dönemde eski
O da, o da onun bir, bir, bir benzeri o zaman.
Yani teknik açısından,
çağların yazıları
Teknik açıdan aynıdır, evet.
teknik açıdan.
oradan ya, evet yine geçen dönemde böyle bir soru e, olmuştu herhalde bir önceki bölümde. E, bu Mısır hieroglifleri, çivi yazıları, ondan sonra eski Türk yazıtları, daha başka bunun gibi yazılar.
Çivi çok değişik iletişimler. Eski Türk yazıtları, evet.
Bunlar gerçekten uzmanların uzun yıllar üzerinde çalışıp hala da çözmeye çalıştıkları şeyler, kayıtlardır.
Evet.
Onları bir kenara korsak bizim belgelerimiz Osmanlı Arşivi.
Osman, Osmanlı'ya gelelim şimdi. Osmanlı önemli.
Yani en önemli dünyanın e, tarihi kaynaklarından birisidir. Bu sadece Türkiye'nin için, Türkiye için değil. Türkiye'den özellikle, özellikle diyorum, Türkiye'den, Osmanlı'dan yani kopmuş, kurulmuş çok sayıdaki devletin de tarihi buradadır.
Ülkeler var.
Yani Yunanlıların, Bulgarların, Sırpların, Makedonların, İşte Arapların, Orta Doğu'nun, Afrika'nın, bir de bunun dışında Osmanlı'nın ilişkide bulunduğu gerek dost, dostane gerekse hasmane devletlerle de ilgili oldukça fazla doküman var.
Balkanlar olduğu gibi komple zaten.
Yani Çin'le ilgili dahi çok sayıda belge vardır.
Belge var.
Yani oraların, Çin'in tarihi içinde bizim arşivler önemli bir değer ifade ediyor, kaynaktır yani. Peki bunlar nasıl, belki sorunuzun içinde o vardı.
Evet, yani korun, muhafaza etmesi çok önemli çünkü.
Bunlar nasıl oluşuyor? Tabii ki yani geçmişten evraklar, geçmişte Osmanlı'da bir arşiv anlayışı var. Belgeler saklanmış. Mesela saraya alınan malzemelerin dahi bazen faturalarını görüyoruz. Ne bileyim işte hanım sultanlara yaptığı siparişler, padişahların sadrazamlara yazdıkları yazılar, onların cevap olarak yazdıkları, bunun yanında mahkeme kayıtları, ferman kayıtları, yani çok sayıda bizim tarihe ışık tutacak e, nüfus sayımları, emlak sayımları. Bak bu şu açıdan önemli. Türkiye'de bir takım art niyetli insanlar bir aralar bir moda geliştirmişlerdi. Hı. Neydi? Türkiye'de Türk ne kadarmış? Yok yüzde on dörtmüş. Günümüzde de bunun başka bir versiyonunu hoca kılıklı bir adam var. Papyon mapyon takıyor. O yapıyor. Gerçekten ona kimse cevap vermiyor. Bunu da hatırlatayım. Yani onlar bile bunları gündeme getiriyorlar. Yüzde on beş yirmi Türk varmış. Nereden biliyorsunuz kardeşim? Bunu böyle bir şey bilmek mümkün mü? Buna inanmak bilimsel açıdan doğru mu? İlmi olabilir mi? Bu tür istatistikler, yani genellemeler olmaz. Ama elimizde arşivde Allah'tan ki kayıtlar var. Yani on altıncı yüzyılda Anadolu'da ne kadar nüfus yaşıyor? Bunun ne kadarı Müslim, ne kadarı gayrimüslim? Yani Müslim ve gayrimüslim ayrımının içerisinde gayrimüslimlerin ne kadarı mesela Ermeni, ne kadarı Rum, ne kadarı falan millet filan millet bilme imkanımız var.
Bir de Osmanlı Osmanlı ırk devleti değil.
E tabi.
Yani bir de o, onu özellikle.
Evet, yani şimdi zaten bunlar, bu ayrımlar dikkat ederseniz dini ayrımlar. Mesela Rum dediğimiz zaman günümüzde insanlar Yunan anlıyor.
Evet, evet.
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 Yunan demek değildir Rum. Rum, İstanbul Patriğine bağlı olan Ortodokslara Rum denir.
Hı.
O da Romalı demektir. Yani aslında Doğu Romalıdır.
Evet.
Doğru mu?
Burada yeri gelmişken ben bir şey söylemek isterim. Ya bunu da çok rastladığım için sanki Osmanlı döneminde padişahlar kafalarına esiyor, sefer yapıyorlarmış gibi. Tabii bu da büyük bir yanılgı, bir algı meselesi. Birinci bölümde biraz bu algının nasıl olduğunu bize e, tarih, Batı tarihinin bize empoze ettiği, evet olduğu bir şey olduğunu söylüyordum.
Yönlendirmesiyle.
Bir kere şunu unutmayalım. Osmanlılar İstanbul'u almakla Roma'nın mirasçısı oldular. O halde şöyle davranılıyordu. Madem ki Doğu Roma'nın yani Bizans'ın mirasçısıyız, o zaman Bizans'ın eski toprakları, Batılıların eline geçmiş olan, Avrupalıların eline geçmiş olan toprakları almak hakkıdır. Çünkü bunların merkezi İstanbul ve Patriğe bağlılar.
İstanbul.
Evet.
Öyle değil mi? İstanbul Patriğine, İstanbul Patriği'nin diyelim ki otoritesi Sırbistan'a geçiyorsa, Hırvatistan'a geçiyorsa, yani oraya kadar uzanıyorsa ve oralarda başkalarının elindeyse oralar işgal altında demektir. Osmanlı Devleti'nin bunu talep etmesi bir kere buradan devletten kaynaklanmaz. Oradaki insanların talebidir. Bir kere bu fetihlerde bu şey, bu açıdan da bakmak lazım.
Bakmak lazım.
Yani durup dururken gidip orayı işgal etmedi yani.
Olmaz.
Öyle bir işgal mantığı yok yani.
Bir evet tabii bir yanlış anlayışta padişahların konumuyla ilgili. Eğer belgeler okunursa, yani insanlar e, merak edenler belgeden tarihi öğrenmeye çalışırsa öğrendiklerimizin çok öğrendiklerimizden çok farklı bir yere gideriz.
E doğrusu da o zaten. Oradan öğrenmek gerekiyor. Yeri gelmiş hocam ben şunu sorayım. En eski e, zamana kadar dayanan e, evraklar hangileri günümüzde?
Yani Orhan zamanından da var ama asıl arşivler, elimizdeki arşivler geçmişte taşınmalar vesaire, mesela başkentler değişti filan.
Evet.
Kanuni'den itibaren,
Kanuni'den itibaren var.
Bir de şey meselesi var. Bu doğru mudur? Yunanistan'a e, götürülen Osmanlı evrakları meselesi.
ha, Yunanistan değil, Bulgaristan'a.
Bulgaristan'a öyle bir şey var tarihte.
Bulgaristan'a. Evet, bu herkes bunu soruyor. O bin dokuz yüz otuz yedideydi galiba. Yani oraya Bulgaristan'a götürme değil de Bulgaristan'da fabrikası olan bir İsviçre firması e, Türkiye'de hurda kağıt alıyor.
Hmm.
Eski depolardakileri, memurların bir kısmı bunlar kullanılmaz, hurda kağıt diye satmışlar yani.
Arşivi satıyorlar.
Evet.
Evet, yani ama hurda kağıt yani resmen kullanılmıyor diye.
Bilin. Bilmeden
Yoksa bu böyle e, spekülasyon yapılacak o açıdan e, siyasi bir konuya alet olacak bir mesele değil. Sonra bazı araştırmacılar, gazeteciler falan olayı taşımalar esnasında görünce hükümeti uyarıyorlar. Hükümet de el koyuyor.
el koyuyor.
Onları geri istetiyor. O sattıklarını arşiv belgesi olduğu anlaşılınca.
Hmm.
Fakat bu esnada İstanbul'da çalışan bir Bulgar araştırmacı hükümetini uyarıyor. Bulgaristan'a gidenler onların içerisinden kendileri seçme yapıyorlar.
Yani o seçme evraklar Bulgaristan'da arşivde.
Peki onların biz e, şeylerini alabildik mi?
Arşivde duruyor.
Bir, kıs bir kısmını anlaşma var Türkiye ile onlar arasında.
Kopyalarını alabildik mi?
Bir kısmı fotokopi, dijital karşılıklı belge alışverişi yapılıyor bu
Hmm.
Buradan buradan giden mesela bir bilim adamı orada bir onu araştırıp ulaşma imkanı olabiliyor mu?
şeylerden.
Ya da sadece Bulgaristan için değil, benim memleketim de.
Yani o gidiyor.
Ama yani Yunanistan'dakine de ya da Mısır'dakine ya da İran'dakine de gidebiliyor ama böyle hak var mı?
Tabii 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 tabii. Şimdi eğer orada o evraklar tasnif edilmiş, yani kataloglanmışsa görebilir.
Evet. Hak resmileştirilmişse.
Mesela işte ben Yunanistan'da Selanik arşivine gittim. Bak orada e, Yunanları tebrik etmek lazım. Selanik arşivini korumuşlar. Yani e, ama tasnif edilebildiği kadar ulaşabilirsiniz.
Evet.
E, nedir o? Selanik vilayetinin arşivi, valiliğin arşivi. Ama bu koruma işlemi Türkiye'de de tam olmuş mu? Bu tartışılabilir yani.
Yani onda bu mutlaka bir şartları falan olması gerekiyor yerine getirilmesi gereken. Hani çünkü ona özel kağıtlar, özel ısısı olması lazım, özel bir şekilde bakımı olması lazım.
E, tabii ki onlar o şekilde, tabii tabii o zor bir iş.
O da zor bir iş gerçekten hakikaten.
Gerçekten uzun, evet gerçekten nemden korumanız lazım filan, evet.
Çünkü mürekkebi var, ne bileyim, evet mürekkepler bozuluyor vesaire.
Yani arşivcilik bir uzmanlık ha. Yani üniversitelerde bölümler var biliyorsunuz.
O ayrı bir olay. Evet. O yüzden çok önemli.
Kütüphanecilik ve arşivcilik.
Çok önemli.
Peki herkes açık mı arşiv? Yoksa belli şartları var mı arşive girebilmek için?
Açık. Yok. Yerli yabancı herkese gidiyorsunuz.
Ulaşabiliyor.
Başvurusunu İstanbul'da Kağıthane'de yeri de e, şey yapabilirsiniz. E, e, internetten dijital olarak da ulaşabiliyorsunuz.
Bütün belgelere ulaşabiliyoruz.
Hepsine değil de
Evet.
Bir kısmı.
işte bir kısmına.
Ne kadar açıldı? Arşivin şu anda ne kadar açık?
Valla tam sayı verme mümkün değil.
Yani oran olarak yaklaşık yüzde olarak şey yaparsak yaklaşık olarak ne kadar açılmıştır?
Yani eğer fiziksel olarak düşünürsek yüzde otuzu olmuştur diyebiliriz. Fiziksel olarak.
Peki dünyada e, nasıl olacak? Mesela şimdi biz gidip ya da dijital olarak ya da e, fiziki olarak diyelim ki e, bir Avrupa ülkesinde kütüphanesine gidip bakabiliyor muyuz? Öyle bir öyle bir sistem var mı?
Tabii yani evet, mesela İngiltere'nin, Fransa'nın arşivleri tabii açık çalışıyor.
Açık, he, vatandaşa açık.
Tabii ki orada gidip çalışıyor. Tabii e, o, o şey yap, gidip araştırma yaparsınız tabii.
Ha, o konuda o konuda araştırma yap. Evet.
Yaparsınız. Bizim Osmanlı arşiv şey belgelerinin yurt dışında da olan merkezler var. Mesela işte Bulgaristan'dan bahsettik.
Merci, ha var.
Makedonya'da, Üsküp'te evet çok miktarda belge korunmuş orada var.
Başka nerede var? Makedonya'da. Hı.
Selanik'i söyledim. Bazı Yunanistan'da bazı yerlerde, bazı mesela kiliseler gibi dini kurumlarda Osmanlı belgeleri barındırıyor.
Başka ülkede hocam nerede var?
Var Venedik'te çok sayıda.
Ha, İtalya'da da var.
Yani Vatikan'da çok sayıda. Çünkü Venedik'in Osmanlı ile ilişkileri, ticari ilişkileri çok mühimdir.
Ticari veya çok güçlüymüş.
Ee, Orada var. Mesela yine yakın olarak bildiğim Mısır'da var. Mısır'da Afrika'nın ve Arabistan coğrafyasının bir anlamda merkezi gibiydi Osmanlı'da.
Tabii ilk,
Evet, buralarda var. Aslında Halep vilayetinde de çok miktarda olduğunu duymuştum araştırıcılardan. Ama bu savaşta ne oldu bilmiyorum. İnşallah kalmıştır. Çünkü vilayet arşivi önemli bir merkezdi orası.
evet orada tabii.
Yani mesela Kıbrıs'ta vardı, o getirilmişti. Ee, şeylerde e,
Yani bu resmi, bu resmi bir evrak olarak bunları koruyup da onun üzerinden de yorum yapmak tabii tarihi çok farklı bir gözle, gerçek bir gözle bakmamızı sağlıyor.
E, gerçek o zaten aslında.
Gerçek o zaten. Aynen doğru.
Gerçek. Yani belgesi olmayan, e, afaki bir şeyler, tarih. Tarihi olmaz zaten yani.
olmadığı zaman o zaman yönlendirmeye daha açık hale geliyoruz işte.
Evet. Evet.
Yani şey yoksa, elinizde reel belge yoksa o başkaları sizi işte e, tanımlıyor.
Tabii.
Kendi tanımlarına sizi sokuyor, oturtuyor.
O zaman işte okuduğumuz her tarih kitabını da sorgulamak gerekiyor.
Kesinlikle.
Tarih kitaplarını dediğim açıdan sorgulamanız gerekiyor. Ta İbn Haldun bunları söylüyor.
Yani.
Yani her duyduğunuza nasıl inanacaksınız?
Doğru.
Şimdi herkes duyuyor. Falan yerde filanca şu kadar katliam yapmış. Bu kadar işte savaşta şunlar ölmüş. Bu rakamlar filan hepsi indiği şeylerdir.
Afaki rakamlar değil mi?
Gerçekçi değildir. Belgeler okuduğunuz zaman zaten onların olmayacağını görürsünüz. Bir de bir de mantık yürütmek lazım. Akıl yürütmek lazım.
Bir de günümüzde de şimdi ama günümüzde de şimdi de yapay zeka çıktı başımıza.
Yani bunu İbn Haldun da söyler. O işleriniz Allah
O, o da hepten karıştı şimdi o olacak o zaman.
Evet.
O zaman o zaman yani onun yorumları farklı.
yardımcınız olsun. <laughs>
Hani nereden e, bir e, malzeme toplayıp da yorum yapar.
Ama doğru yönetilirse zannediyorum yapay zeka e, faydalı e, bir alana gider.
Evet. Bence ben, yani ama işe yarar.
Ama doğru yönetilmezse çok tehlikeli.
İşte onu diyorum yani.
Güvenlik sorunu yani bence.
Çift e, çift bıçak.
Evet.
Çift taraflı bıçak. O yüzden önemli.
Evet.
Yani artısı da çok, eksisi de çok.
Belki o sorduğunuz soruyu tamamlayıcı bir şey
Evet. Doğru yönetilmesi.
Ha, lütfen.
olabilir. Şöyle düşünüyorum. Şimdi hani geçmişte kitaplara, tarih kitaplarına ne kadar doğrudur, değildir inanalım diyoruz ya.
Evet. Evet.
Şöyle düşünün. Günümüzdeki bundan iki yüz sene sonra günümüzü anlamak için araştırdığımızda, değil mi? Gazeteleri araştıracağız.
Evet.
Hadi medyayı bırakalım.
Evet.
Gazeteleri araştırdığımızda bir kısım gazeteleri araştıranlar bazı siyasileri kahraman yapacak, bir kısım evet yapacak.
Bazılarını hain yapacak değil mi? Evet.
Ama o zamanki okuyan insanlar şöyle düşünün. Bir şucu bucu olup birbirlerini yediklerini düşünün. Buradan baktığımız zaman ne deriz onlara?
Evet.
Aptallık yani.
Aptal.
Kardeşim ne yiyorsun? Sen burada görüyor musun? Sen bir tarafını okumuşsun, o bir tarafını okumuş. Bu o zaman sorgulayacağımız zaman geçmişteki tarihi olaylara, özellikle yakın tarih okurken de bu açıdan bakıp biraz akıllı olmak lazım.
İki tarafı da okuyup,
Sadece
Evet.
iki tarafı da okuyup analiz yapmak değil mi?
Ha, bir de şunu düşünelim. Bir de şu sorunumuz var Türk insanının tabii.
Analiz yapmak.
Yani bir İngiliz'in e, belki böyle bir sorunu yok yani. Bir liseyi bitirdi adam, gider. Çok meraklıysa arşivlerden onları da okur, bunları da okur falan. Belki ulaşma imkanı var çok gayretli olursa. Ama Türklerin önünde engel var. Bir de yazı engeli var yani.
Evet.
Yani bir de sanki yabancı dil gibi dili öğreneceksin. Yazı öğreneceksin. Sonra gidip bu yazıyla, hele o sadece matbu şeyleri okumak da yeterli değil. Uzun bir dönem ve değişik.
Hayır, bir de Osmanlıca
Onlar öğreneceksin.
bir de bir de eski Türkçe diye bir Türkçe var.
diye bir dil varmış gibi bir lanse ediliyor.
Ben de onu soracaktım.
Yani çok enter yanlış bir şey aslında.
Ya tam onun adı ne?
Tabii doğru.
Osmanlıca dediğimiz şey Türkçe yani.
Türkçe yani.
Osmanlıca diye bir dil yok. Öyle bir dil yok.
Yani evet. Türkçe, ona da zaten Osmanlılar Türkçe, Türkiye diyorlardı.
Türkçe diyor tabii, tabii.
Ya ya Türkiye, lisanı Türkiye.
Tabii, tabii.
Yani zebanı Türkiye, zebanı Farisi, zebanı Arabi gibi.
Evet.
Yani Türkiye de diyorlardı. Bazen bir on dokuzuncu yüzyılın ortasında lisanı Osmani tabiri de kullanıldı.
Yani çok çok komik geliyor bana yani Osmanlıca
Günümüzde peki onu bilen kaç kişi var
Ha, günümüzde şöyle, üniversitelerin tarih, edebiyat, ilahiyat ve arşivcilik bölümlerinde öğretiliyor, okutuluyor.
bölümlerinde? Okutuluyor mu? Güzel.
Şimdi biraz daha çoğaldı uzmanlar.
O konuda uzman olması lazım.
Yabancılar da çok iyi biliyor. Geçen bir toplantıdaydım. Hep yabancıydı. Hepsi de. Ama Osmanlı tarihçisi yani o çok iyi. Yani çok önemli.
Biliyor.
Evet, eskilerden.
bizde de son dönemde arttı galiba gördüğüm kadarıyla.
İlgililer yani.
Bayağı arttı.
Yani bizde de arttı. Biraz ilgi vardı.
Evet, evet.
Biraz da bölümler bu üniversitelerdeki eğitim dolayısıyla arttı.
Evet.
Ama belki yine toparlayacak olursam, şimdi zor olan, en zoru evet belgelere inip şey yapmaktır. Mesela benim derslerde belge okuduğumuz zaman yani görüyoruz, kanaatimiz değişiyor. Ama herkesin değişiyor. Bakın müsbet menfi demiyorum. Öyle çok müsbet böyle uçan kaçanların da kanaatleri değişiyor. Yani çünkü gerçek var. Tarihte de insanlar aynı günümüzdeki gibi yaşıyorlardı.
Evet.
Hırsları vardı, arzuları vardı, kinleri var, ruh hastası var, akıllısı
İnsan
Sanki
var, iyisi var.
neticede. İnsan neticede.
geçmişte değil mi? Bütün insanlar normalmiş gibi öyle bir.
Ya aynıdır yani. İnsanın arşivi okuduğunuz zaman onu
<laughs> Evet, evet.
Peki, peki hocam arşivlerde de bu izlediğimiz eski Türk filmlerindeki o kahramanlar var mı?
görürsünüz yani.
Yani işte Malkoçoğlu olsun, Kimdi daha bir sürü bildikleri, halkın bildiği bu kahramanlar gerçek mi?
Tabii.
Bunlara rastlıyor musunuz?
Bence bu hani bunlar romanlar, romanlar da öyle olur edebi kişilik. Bir yerden bir ya efsaneden ya bir isimden hareket edersiniz.
Evet.
Yani Malkaçoğlu deyince geçti. Evet, onlar Malkaçoğlu Akıncı Beylerinden birisi. Onun isimleri var tabii.
Hı, var. Var.
Kara Murat falan yok ama değil mi?
Akıncı Beyler. Kara Murat'ı <laughs>
E, o, ama o da oradan bir kahraman olarak, bir öz olarak çıkmıştır ya.
Kara Murat, Karaoğlan, Battal Gazi.
<laughs> Karaoğlan.
Karaoğlan.
Evet onlar yani ama
Ya ama önemli.
Ama ama
kahramanlar efsanelerden üretilir.
Bir halk temsilcisi olarak karşımıza çıkması güzel bir şey.
ama efs, efsaneler de güzel aslında. Efsaneler de olmalı yani.
Köroğlu mesela, değil mi?
Köroğlu, evet.
Köroğlu.
Mesela
Faruk Sümer Köroğlu'nun var olduğunu söylüyor ama ben hani belgelerde görmedim onu. Ee, yani öyle bir özel araştırmam olmadı, görmedim. Böyle şeyler de var.
Yani onun üzerine bir tez araştırması yapılabilir mesela.
hadi bir şiir daha okuyalım.
Okuyalım.
Çağdaşlık dedik, yerimizde saydık. Kültür, yanına yaklaşmadık. Yaşadık, dersler çıkarmadık. Boş laflara hala doymadık. Şimdilerde internete bir bağladık. W, W, W akıl. İnsanlar tanıdım, gezdim dolaştım. İnsanlar tanıdım, oturdum konuştum. İnsanları tanıdıkça yalnızlığa alıştım.
Yani başlamadan bitirdin yani.
Yani şiirin tabii bir de bu kısa e, olan şey var. E,
O daha, daha çok böyle bir de e, şimdi hocam da burada, onun da
ve
Onlar biraz rubai gibi mi oluyor?
yok, bunlar e, kısa şiir yazmak çok zordur aslında, biliyor musun?
Benzetir miyiz ona?
Yani uzun şiiri uzatırsın, yazarsın ama kısa şiir yazmak çok
Kısa
Osmanlı'da
zor.
makaleler de zordur.
Osmanlı'da da mani vardı değil mi?
O mani Türk kültüründe var.
Türk kültüründe mi? Ben
Evet yani.
Evet.
Bilmiyorum başkalarında var mı?
oradan kalma. Ben de bilmiyorum da ben de manide.
Ben ama bizim bildiğimiz Türk kültüründe vardır, evet.
Yönetmenimiz işaret ediyor oradan.
Evet.
Programımız, bugün programımız gerçekten e, çok çabuk bitti, çok güzeldi.
Yine, yine çok çabuk geçti.
E, Orhan Sakin'e teşekkür edelim.
Çok teşekkür ederiz.
Gerçekten e, çok teşekkür ediyoruz.
E ben de davet ettiğiniz için ben de size teşekkür ediyorum.
Güzel program oldu.
Gerçekten bu müzik eşliğinde şiirde güzel gidiyor. Şairden olursa daha farklı oluyor.
Çok teşekkür ediyoruz. <laughs>
Gerçekten ben her zaman için şairlerin kendi sesiyle olan yani şiir dinlemeyi çok hoşuma gidiyor.
e,
Şiirleri, kendi şiirleri.
Ama biz de bilginize hayran kaldık hocam.
evet, yani
Yani aslında
Estağfurullah hocam.
e, güzel bilgiler aldık.
sizi tekrardan ağırlamayı isteriz başka bir zaman daha.
Evet, başka bir zaman tekrar ağırlamak isteriz.
İnşallah hay hay ne demek.
Evet, Allah'a ısmarladık.